Arkadaşlar herkese merhabalar. Çiçek Elinden 9355 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Instagram sayfam Çiçek Elinden. YouTube sayfama abone olmak ücretsizdir. Abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Bugün sizinle çok yönlü bir örnek çalışması yapacağım. Bu örnek çalışmasında bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz bir örnek. Arkası astar istemez ama tabii ki yine de astar koymak tercihiniz. Bebek hırkalarında, yetişkin kazak ve hırkalarında çok rahatlıkla, çok amaçlı kullanabileceğiniz bir örnek. Örneğimiz 5, 4 ve 4'ün katları şeklinde olacak. Ben 22 ilmek atarak örneğimize başlamak istiyorum. 20 ilmek artı 2 ilmek şeklinde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Hemen sayalım. Evet, örneğimize başlamadan önce iki satır bir lastik örmek istiyorum. Daha düzgün durması için. Bu yetişkin hırkalarında, kol ağızlarında, yetişkin kazaklarında da olabilir tabii ki. Kol ağızlarında, etek uçlarında, yaka kenarlarında çok şık duracağına eminim. Örmesi çok zevkli fakat bir o kadar da gösterişli bir örnek. Sizi zorlamayacağından eminim. Evet. Bir sıra ördüm. Hemen fazla vaktinizi almadan bir sıra daha örüp başlayalım.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de esirgemezseniz memnun olurum. YouTube kanalım Çiçek Elinden 9355. Instagram sayfam Çiçek Elinden. Evet, ben iki sıra sadece düzgün durması amaçlı lastik ördüm. Siz tabii ki örgünüze göre arzu ettiğiniz lastik veya haroşa veya başka tarz bir lastik çalışması yapabilirsiniz. Şimdi örneğimizde 4 sıra düz örgünün üstüne kurulacak. Onun için birinci sıramı düz olarak örüyorum. Evet, bitirdim. Şimdi ikinci sıramı ters örgü olarak örüyorum. Merserize iplerle güzel bir yazlık triko kazak ya da yazlık yelek, yazlık hırka, her şey olabilecek bir örnek. Evet, şimdi geldik üçüncü sıramıza. Üçüncü sıramızı da düz olarak örüyoruz. Evet. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Hemen bunu da hızlıca örelim.
Evet. 20 ilmek artı 2 ilmek kenar ilmeği olarak da 4 sıra düz ördük. 2 4 görmüş olduğunuz gibi. Şimdi örneğimizin devamını getirelim. İlmeğimi örmeden aldım. Bakın 1 2, hemen şu lastiğin üstüne iniyorum. Pardon. Lastiğe geldim. Uzunca bir ilmek aldım. Şimdi burada 1 2 3 4 ilmek ördüm. Tekrardan battım. Gene uzunca bir ilmek aldım. Aynı deliğe battım. Şimdi buradan gene 1 2 ilmek lastiğin üstünden hemen 2 ilmeğin arasına batıyorum. Yine uzunca bir ilmek aldım. Burada 1 2 3 ve 4'ü ördüm. Şimdi aynı yere tekrar battım, çıktım. Uzunca bir ilmek aldım. 1 2 lastiğin üstünden 2 ilmeğin arasına girdim, çıktım. Uzunca bir ilmek daha aldım. 1 2 3 4. Tekrardan döndüm, aynı yere battım. Lastiğin üstüne 1 2 ilmek lastiğin üstüne battım, çıktım. 1 2 3 4 ilmek ördüm. Lastiğin üstüne battım, çıktım. 1 2 ilmek. Bakın, görebiliyor musunuz battığım yeri? 1 2 ilmek lastiğin şu arasına. 1 2 3 ve 4. ilmeğimi ördüm. Gene aynı yere battım ve çıktım. Görmüş olduğunuz gibi, yalnız bunları biraz gevşek yaparsak kasmamış olur. Kamera arkasından örülünce birazcık tabii ki sıkıntılar oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi buraya arka sırasına geçtik örneğimizin.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şu bizim uzattığımız ilmek. Bunu da örmeden aldım. 1 2 3 4. ilmeğimi ördüm. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 ve 4. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 4. Uzattığım ilmek ve uzattığım ilmek. 1 2 3 4 1 2 ilmek uzattım. 1 2 3 4 ilmek uzattığım ilmek ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örneğimizin ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimiz. Bu uzattığımız ilmeği şöyle düzgün gelebilmesi için burada dönük olduğundan şöyle bir düzeltiyorum. Uzattığım ilmek ve arkasındaki ilmek. Uzattığım ilmeği içinden arkadaki ilmeği örüyorum. Ya da şu şekilde yapın. Uzattığımız ilmeğin içinden arkadaki ilmeği çıkartıp bunu örün, üstünü bırakın. Bana bu daha pratik geldi. 1 2 bu üçüncü ilmek, bu uzattığımız ilmek. Şöyle düzeltelim. Attık geri, gördünüz. Ördük. Şimdi şu bizim uzattığımız ilmeğimiz. Şöyle çevirmem lazım ki düzgün olsun. İlmeğin üstünden geçirdim. 1 2 3 dördüncüye geldik. Bu uzattığımız ilmek. O da içindeki ilmek. 4 ilmek gene ördük. Şöyle çevirdim. 4. Üstünden geçirdim. 1 2 3 4'e geldik. Üstünden geçirdim. Tabii ki burada yönlerine dikkat ediyoruz.
Dördüncüyü ördük. Şimdi bu ilmeğimizi çevirdik. İçinden geçirdik. 1 2 3 uzattığım ilmeği ilmeğin içinden geçirdim. 4 ve kenar ilmeğimiz. Bir örneğimizi böylece kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın çok şık ve çok güzel duruyor. Şimdi arka sırayı öreceğim. Aynı zamanda biraz önce örmüş olduğumuz 4 düz var ya. Şimdi böylece ilk düzünü örmüş olduk örneğimizin. Şimdi ikinci düz sıramızı örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ve 22. Görmüş olduğunuz gibi bütün ilmeklerimizi aynı seviyeye getirdik. İkinci düzümüzü tamamladık. Şimdi üçüncü düzümüzü örelim. Fazlaca zamanınızı da almak istemiyorum. 3 4. Size hemen ikinci örneğin kurulumunu göstereceğim. Bu üçüncü sıra düzümüz oldu. Bu dördüncü sıramız. Bir sonraki sırada örneğimizi kuruyoruz. Arkadaşlar, Çiçek Elinden 9355 kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğeni bırakırsanız memnun olurum. Kanalımın gelişmesi için yorumunuz, beğeniniz ve izleme süreniz benim için çok önemli. Lütfen videolarım kısa kısa, sonuna kadar izleyiniz. Evet, şimdi 4 sıra düzümüzü ördük ve geldik. Burada 2 ilmek, alt sırada 2 ilmeği atlataraktan örneğimize başlamıştık. Şimdi burada 3, 4, bir de kenar ilmeğimiz var. 5. 5 ilmeği ördükten sonra V'lerimizi yapacağız. Bakın şu iki V'nin ortasında şurada deliğimiz var. Bu deliğe yapıyorum, uzunca çekiyorum.
Sonra devam ediyorum. 4 tane ördüm. Geri aynı deliğe geldim. Sonra ilerideki V'nin içine girdim. Ve bir tane 4 daha örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar geriye gittim önce. Geriye gittim. Sonra ilerideki V'nin içine girdim. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Geriye gittim. Sonra ilerideki V'nin içine 1, 2, 4 tane geriye geldim. Uzattım ilmeğimi. Kenar ilmeğimi ördüm, bitirdim. Gördüğünüz gibi ikinci örneğimizi de kurmuş olduk. Şimdi burada yapmamız gereken yine satırın tekrarı. Bir ilmeğimi örmeden aldım, kenar ilmeğimi, uzattığım ilmeği örmedim. 1, 2, 3 ve 4. Uzattığım ilmek. Buradan da uzattığım ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. Uzattığım ilmek, uzattığım ilmek. 1, 2, 3, 4. Uzattığım ilmek. Buradan da uzattığım ilmek. 1, 2, 3, 4. Uzattığım ilmek. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek artık kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi pardon, İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 1. Şurada da vardı. 3 ilmek oldu. Şimdi şunu çevirelim. Düzgün olsun. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aşağı sıranın tekrarı olacak. 2 kere düz öreceğiz. Şimdi bu birinci sırasıydı düzümüzün. Hemen ikinci sırasını da örelim. Çok basit, çok güzel ilerleyen bir örnek. En alt sırasını kurduktan sonra sizi hiç zorlamadan tıkır tıkır ilerleyebilecek bir örnek olacak. Hatta bundan bere de örebilirsiniz. Çok şık durur. Şimdi iki sıra daha örmem lazım. O zaman da örneği buradan kuracağız. Hemen onu da göstereyim size. Alt sıranın tekrarını. Arkadaşlar kanalım Çiçek Elinden 9355. Abone olursanız memnun olurum. Abone olmanız, beğeni ve yorum yapmanız benim için önemli. İzleme süresi benim için önemli. Instagram sayfam Çiçek Elinden. Bebek örgüleri, yetişkin örgüleri örüyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz memnun olurum. Kanalıma abone olmak ücretsiz.
Şimdi 4 sıra düzümüzü ördük. Kenar ilmeğimiz örmeden aldım. 1 2 tane sayıp 4 sıra düzümüzü ördük ve geldik. Odaklanmadı da arkadaşlar. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden aldık. 1 2 3 ve dördüncüyü ördüm. Şimdi bakın şuradaki iki V'nin ortasında bir boşluğumuz var. Buraya giriyoruz. Uzunca ilmeğimizi alıyoruz. 1 2 3 ve 4. Tekrardan aynı deliğe girdim. Uzunca bir ilmek aldım. Sonra şu bir önündeki V'nin içine giriyorum. Oradan da uzunca bir ilmek alıyorum. 1 2 3 ve 4 ördüm. Uzunca bir ilmek aldım. Özür dilerim, önce arkadan alacaktık. Sonra önden. 1. Önce arkadan uzunca bir ilmek, sonra önden. 1 2 3 ve 4. Şimdi arkadan uzunca bir ilmek alıyorum. Önden alacağım. Yer yok. Bitti.
Şimdi arka sıraya geçtik. Örmeden aldım. Örmeden aldığımız uzun ilmeğimiz 1 2 3 4. Örmeden aldığımız uzun ilmek, ikinci uzun ilmek, 1 uzun ilmeğimizi aldık. 1 2 3 4. Örmeden aldığım uzun ilmek, buradaki uzun ilmeği de aldım. 1 2 3 4. Pardon arkadaşlar. Örmeden aldığım uzun ilmek, örmeden aldığım diğer ilmek, örmeden aldığım uzun ilmek ve 1 3 4 ilmek artı 1 ilmek. Şimdi burada örelim. İlk ilmeğimizi örmedik. 1 2 3 ve 4. ilmek atlatalım. Örelim. 2 3 4. ilmek, evet. Çevirelim. 1 2 4.
Örneğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Bakın şurada da bir hata yaptım. Şunu çevirmemişim. Yamuk durdu. Bunu örerken çevirmemiz lazım. Hatta hemen sizin yanınızda yapalım bunu da. Öyle olmasın. Çirkin durdu. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Örerken mutlaka buna dikkat edin. Evet. Çevirdim. Atlattım, ördüm. Örneğimiz bundan ibaret. Görmüş olduğunuz gibi oldukça kolay ve basit bir örnek. Ajurlu bir örnek. Çocuk giysilerinde, yetişkin giysilerinde merserize iple çok güzel rahatlıkla örebileceğiniz bir örnek. Arka tarafı da bu şekilde. Battaniye bile örebilirsiniz. Astarda kullanmayabilirsiniz. Yazlık örgüler, kışlık örgüler, kazakların kollarına, ajurlar bileklerine yapabileceğiniz basit güzel bir örnek. Kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz memnun olurum. Abone olmak ücretsizdir. İzleme yapmanız, beğeni ve yorum yapmanız benim için çok önemli. Kanalımın gelişmesi için desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.